Bugün konuşacağımız konu arkadaşlar, tırnağım çıktı. Dijital kurgu dersimiz vardı. Tabii ki kurgu vesaire de öğretiyorlar. Ama tabii öğretmeye de öğretmek denilirse arkadaşlar. Geldik ikinci dönem, ikinci seneye. Her şeyin zortlattığı an arkadaşlar. Çoğu kişi şey der, ben yazmayı çok seviyorum. Kafamda bir sürü hikaye var ama bunları yazıya dökemiyorum der ama benim kafamda hikaye yok. Bir spiker, muhabir, oyuncu olmak istiyorsanız ve bunlara bu bölüme gerek yok. Çünkü vallahi bugün sizin için süslendim. Bugün konuşacağımız konu arkadaşlar, tırnağım çıktı. Nazar değdiğini düşünüyorum bu arada. O kadar baktım baktım tırnağıma. Yolda yürüyorum ben böyle. Bugün konuşacağımız konu arkadaşlar, benim bölümümle ilgili konuşacağım bugün. Çünkü bir tane yorum geldi. İlk istek videom olabilir bu arada. İstek videolarınızı yazın diyorum, yazmıyorsunuz. Ve bölümün hakkında konuşur musun tarzında. Hemen bak, yorum 2 gün önce falan geldi. Bugün çekiyorum videoyu. Bu kadar önem veriyorum size işte, görün. Ben de dedim ki biraz bölüm hakkında konuşayım. Hem belki merak edenleriniz vardır. Belki bu bölümü tercih edecek olanlar vardır. Benim bölümüm arkadaşlar radyo, televizyon ve sinema. Şu an ikinci sınıfım. Her ne kadar göstermesem de bu arada. Geçen gün bu arada komşumuzu gördüm işte. Kapının önünde eve giriyorum. Tam komşuyu gördüm. Diyor ki bana işte hangi üniversiteye hazırlanıyorsun? Lisede olduğumu falan düşünmüş. Dedi işte hangi üniversite istiyorsun vesaire. Dedim ben ikinci sınıfım falan. Şok oldu yani. Göstermediğimi söylüyorlar. Sizce gösteriyor muyum yaşımı? Bu arada 19 yaşındayım. Yani bu sene 20 olacağım ama 19 mu hala? İkili sayıları geçmek istemiyorum. Bir tık bu konuda korkularım var. Ya doğaçlama konuşacağım bu arada. Hiçbir şey hazırlamadım. Yani sadece yaşadıklarımı ve gördüklerimi, izlenimlerimi sizinle paylaşacağım. Öncelikle ben bu bölümü çok fazla isteyerek gittim. En başından beri en çok istediğim bölüm buydu benim. Ama ben ilk tercihlerimde ilk 3 sıraya gastronomi de yazmıştım. Çünkü gastronomi de istemiştim. Hani yemek yapmak, ne bileyim, hani hem iş olanağı açısından çok fazla olanak vardı. Şu an düşünüyorum yapamazmışım. Hani gerçekten sevmem. Sırf iş olanağı var diye de yani gastronomi beni zorlayabilirdi. Çünkü çok fazla teknik vesaire öğreniyorsun. Her neyse. Bu arada Nişantaşı Üniversitesi'nde okuyorum. Tam bursluyum. Bu üniversite çok fazla ön yargı var. Benim ön yargım yoktu. Ne zaman ki okula gittim, bir şeylerin farkına vardım. Dedim ki herkes tahmininde doğruymuş. Neyse, bu üniversite konusu başka bir konu olacak. Onu başka bir videoda çekebilirim isterseniz. Merak ediyorsanız Nişantaşı Üniversitesi nasıl bir üniversite, neler var, nasıl derslerimiz oluyor vesaire diye. Öncelikle şöyle arkadaşlar. İlk sene nasıl derslerimiz oldu? Daha çok sözlü derslerimiz oldu. Örneğin sinema, tarihi, Dersimiz oldu ve benim en çok zorlandığım ders. Çünkü hani böyle tarih konularından nefret ediyorum. Bir şeyin tarihini öğrenmek benim hoşuma gitmiyor. İlgi alanım değil. Hele bir de zaten sinema tarihi işte böyle ne bileyim yönetmenlerin, eski yönetmenlerin tarihi mesela derste hep hoca şey ödev verirdi. Eski tip filmleri izleyip onlar hakkında yazı yazardık ve benim en çok sıkıldığım dönemlerden bir tanesiydi. Temel fotoğrafçılık dersimiz vardı. Bu dersi seviyordum. Çünkü fotoğraf makinesini kullanmayı ben o derste öğrendim. Neyin nasıl kullanıldığını vesaire öğrendik aslında. Tabii ki her okulun ders izlenimi farklı fakat bizim okulda böyleydi. Yani Nişantaşı Üniversitesi'nin RTS bölümü bu şekilde. Onu anlatıyorum yani. Terasa falan çıkıyorduk ama o ders ödevleri de zordu mesela. Biz fotoğraf çekiyorduk. O zamanlar benim kameram yoktu bu arada. Ben ne zaman aldım kameramı? Geçen senenin ikinci dönemi mi ne aldım galiba? Aynen. Dönemde yoktu yani benim kameram ve hani kamera bulmaya çalışıyorsun. Birilerinden yardım alman lazım vesaire. Bir de hani ilk senen zor yani. İlk dönem böyleydi yani bizim. Daha çok böyle işte derse girişle alakalı derslerimiz vesaire vardı. Bir şekilde geçiyorsunuz. İlk sene, ilk dönem güzeldi. Dijital kurgu dersimiz vardı. Tabii ki kurgu vesaire de öğretiyorlar. Ama tabii öğretmeye de öğretmek denilirse arkadaşlar bir şey bilmiyoruz. Hoca açıyor bilgisayarı, kendi bilgisayarını. Gösteriyor bir şeyler, tamam mı? Derler ya kendi çalıp kendi oynadı. Tam olarak böyle bir şey hakimdi bizim hocamızda. Ama güzel bir dersti yani şöyle hocamız iyi olsa gerçekten keyifli geçerdi benim açımdan. Çünkü kurgu öğrenmek isterim yani. Çünkü kurgu kanalım da var artık, hani kurguyu niye öğrenmek istemeyeyim? İlgisi olanlar varsa bu dersi severler. Kurgu dersi vardır yani herhalde her okulda. Bu bölüm her okulda vardır diye düşünüyorum. Kurgu yani RTS. Benim kanalımda bir tane video var. İlk videom. Kahve nasıl yapılır videosu. O video benim final sınav ödevimdi. İzlerseniz onu görürsünüz yani nasıl bir ödev olduğunu. En berbat olan ders temel video teknikleri. Temel video teknikleri dersinde arkadaşlar hocamızı hiç sevmiyorum. Kamera hareketlerini, kamera planlarını vesaire öğrenmiştik. Geldik ikinci dönem, ikinci seneye. Her şeyin zortlattığı anı arkadaşlar. Ben önce Fransızca dersini almıştım. Daha sonradan Fransızcanın ne kadar zor olduğunu görüp değiştirip İspanyolca aldım. İspanyolca da zordu. Neden dil seçtiğimi bilmiyorum bu arada. Online olacağını bilmiyordum çünkü. Bir daha dil seçmeyeceğim asla okuldan. Yani bana hiçbir zorluk bunu yaptıramaz. Senaryo yazımı. Bu ders arkadaşlar senaryo yazıyorsunuz. Adı üstüne ve ikinci dönem bunun ikincisini alacağız. Yani tekrar bunu alacağız ve daha uzun metrajlı filmler yapmamız gerekiyormuş. Yazmamız gerekiyormuş. Burada senaryo yazıyoruz.
Seven için kolay. Seven bir insan için gerçekten bir tutku halindeyse sizin için senaryo yazmak diyorsanız ki ben senarist olmak için bu bölüme geliyorum. Bu ders tam size göre. Ama diyorsanız ki ben bu ders, işte ben bu bölümü senaryo vesaire için seçmedim, sinema için seçmedim, televizyon için seçtim diyorsanız veya kurgu için seçtim diyorsanız bu ders sizi öyle bir zortlatır ki ortada kalırsınız arkadaşlar. Hayal gücüm pek yok bu konuda. Yazmayı pek sevmiyorum. Hani çoğu kişi şey der, ben yazmayı çok seviyorum. Kafamda bir sürü hikaye var ama bunları yazıya dökemiyorum der ama benim kafamda hikaye yok. Olmadığı için ben bunu nasıl yazıya dökebilirim? O yüzden benim bu çok zorluyor bu ders. Tekrar sevdiğim ders, TV yapım yönetimi, ne bileyim, jenerik nedir tarzında vesaire. Bunun ilk sınavından 100 almıştım. Kolay bir sınavdı zaten. İkinci final sınavında ise bu dersin program, yani daha önce yapılmamış bir program olması gerekiyor. Fakat ben yapılmış bir program aldım. <laughs> Buradan da açıklıyorum ama kendi yazıyoruz. Programın jeneriği nasıl olacak? Program nasıl bir yerde geçecek? Bildiğim programı en baştan en sona kadar seyirci nasıl görecek? Biz bunu yazıyorduk. Güzel ders bu arada. Yani ben bu dersi cidden çok severek gidiyordum ve bizim hocamız spikerdi. NTV'nin spikeri Seda Öğretir. O geliyor dersimize ve hoca dünyanın en tatlı kadını ve en bilgili, en mükemmel. Çok büyütüyorum belki ama cidden çok sevdiğim bir hoca yani. Ben zaten spiker olmak istiyorum. Bir de karşımda böyle bir spiker olunca insan böyle şey oluyor. Diyorsun ki ben bunun gibi olacağım falan. Hoşuma gidiyordu o yüzden. İkinci dönem yanımızda olur mu bilmiyorum. Umarım olur. İnşallah olur. Ama tabii ki spiker olmak için bu bölümü okumanıza gerek yok. Muhabir olmak için okumanıza gerek yok. Bir spiker, muhabir, oyuncu olmak istiyorsanız bunlara gerek, bu bölüme gerek yok. Çünkü çok ilginiz varsa tabii ki okuyun. Benim çok fazla ilgim var bu bölüme ve hani dediğim gibi kendimi başka bölümde düşünemiyorum şu an. Öğretmenlikte düşünemiyorum, ne bileyim mühendislik, mimar, görsel sanatlar, hiçbir şeye ilgim yok mesela. Sadece benim ilgim bu televizyon ve böyle kurgu alanlarına çok fazla ilgim olduğu için arkadaşlar bu bölümü tercih ettim. İş olanakları vesaire çok fazla kafa karıştırıyor olabilir. Çünkü hani diyorsunuz ben mezun olduktan sonra ne yapacağım? Bende de şu an tabii ki o düşünce biraz var ama daha çok bunun için çevre lazım. Siz okuduğunuz zaman o çevre olur. Hani bir anda çevreniz olamaz. Siz okuduğunuz bölümde hocalarınız sizi belki teşvik eder. Belki ne bileyim işte seminerlere katılırsınız. Orada insanlarla tanışırsınız. Oradan staj istersiniz vesaire vesaire. Yani bunun aslında önü çok fazla açık arkadaşlar. Çünkü siz kurgucu da olabilirsiniz. Kurgu şu an çok popüler. Hani YouTuber'lar hep ilan veriyor. Kurgucu olmak isteyen, kurgucu arıyorum. Mesela bizim hocalarımız hep şey diyor. Bu bölüm önü çok fazla açık. Hani güzel bölüm tercih ettiniz. İlk dönem bize bunu söyleyen hocalarımız olmuştu. Bana yok diye sakın kaçıp kendinizi heba etmeyin. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu burada kapatıyorum anladığınız üzere kapanış konuşmasını yaptığım için. Bu kadar söyleyeceklerim.
Öpüyorum sizi de arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sizi öpüyorum. Bay bay.